Selamun Aleyküm Yeni Asya Gazetesi EuroNur T V izleyicileri. Yeni Asya Gazetesi yazarlarından Ali abi ile yapacağımız İhlas Risalesi müzakeremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kaldığımız yerden inşallah devam etmeye çalışacağız. İsterseniz Ali abi siz başlayın bu sefer.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey kardeşlerim! Mühim ve büyük bir umuru hayriyenin çok muzır manileri olur. Şeytanlar o hizmetin hadimleriyle çok uğraşır. Bu manilere ve bu şeytanlara karşı ihlas kuvvetine dayanmak gerektir. İhlası kıracak esbaptan, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekininiz. Hazret-i Yusuf Aleyhisselâm اِنَّ النَّفْسَ َلاَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ اِلاَّ مَا رَحِمَ رَبِّى demesiyle nefs-i emmareye itimat edilmez. Enaniyet ve nefs-i emmare sizi aldatmasın. İhlası kazanmak ve muhafaza etmek ve manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun. Meali şöyle: İnne nefse lemmâretun bisu illa ma rahime rabbi. Tefsirini Üstad aşağıda yapacak zaten.
Tabii yani.
Ama meali şu, kısa bir meali. Şüphesiz nefis daima kötülüğe sevk eder. Ancak Rabbim rahmet ederse o başka. Yusuf suresi elli üçüncü ayet-i kerimenin meali böyle. Şimdi bir peygamber böyle derse, e bizim ne dememiz, bizim ne yapmamız lazım?
Değil mi?
Yılandan, akrepten çekindiğimiz gibi ihlassızlıkla çekinmemiz lazım.
Ya.
Çünkü başka bir gücümüz, kuvvetimiz yok. Çünkü en büyük kuvvet o. Çünkü ancak enaniyet ve nefse emmareden kurtulmanın yolu da bu.
Bu.
Enaniyet ve nefse emmare her zaman bize tuzak kurmaktadır.
Kurar.
Kurmaktadır. Şeytanla işbirliği yapıyor.
Tabii, tabii.
Evet.
Yani şey var değil mi bir de? Yani biz de bir önceki derste tam bu ayette kalmıştık. İşte Allah buradan hatırlamak için de Allah razı olsun. Paragrafın başından itibaren o sebep sonuç ilişkisini kurmak için de önemli.
Bu ayet gelince benim aklıma iki nokta var. Birini siz vurguladınız. Bunu diyen bir peygamber. Yani e, Hazret-i Yusuf Aleyhisselâm bu cümleyi kuruyor. Bir de bunu niye kuruyor? Onu da belki irdelemek lazım. Yani e, Züleyha'nın teklifine hayır deyip hapishane yolları gözükmesine rağmen bu cümleyi, yani sınavı kazanmasına rağmen yine de kendi nefsini temize çıkarmaması da çok önemli. Yani bu cümle peygamberin kurması önemli. Hazret-i Yusuf Aleyhisselâm ve o ağır sınavı kazanmasına rağmen yine de nefsini temize çıkarmaması da çok ince bir nokta yani.
Burada diğer vurgulanan daha ince nokta da şu.
Evet.
Benim şey, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki benim şeytanım sizin şeytanınızdan daha küçük değildir.
Hmm.
E daha büyük ona.
Daha büyük, evet, güzel.
Ama Hazret-i Yusuf Aleyhisselâm aslında nefsi meyletmişti.
Evet.
Tefsirlerde o anlatılır.
Doğru, doğru.
Nefsi meyletti, e Rabbim rahmet etti de kurtuldum diyor.
Evet, evet. Güzel.
Yani herkesin nefsi meyleder. Nefs-i emmarenin işi o zaten. Önemli olan bu nefs-i emmareyi nasıl kayıt altına alacağız? Nasıl kontrol altına alacağız?
Hmm.
Nefs-i emmare tabii kötülüğü ister. Her şeyi ister.
Evet.
Onun özelliği odur.
Evet.
Peygamberde de olsa onun özelliği odur. Ancak Rabbim rahmet ederse o zaman müstesna. Yani o da ihlas ile ancak Rabbinin rahmeti o ihlas ile kazanılacaktır.
Yani değil mi? Tabii. Çok ince bir.
Yoksa peygamber de olsa gider.
Çok güzel. Yani burada iki tane hadis-i şerifi de hatırlayalım o zaman. Yani birinci Risale-i Nur'da da geçer. Senin en zararlı düşmanın nefsindir. Şimdi bu çok önemli bir dikkat çekiyor. En büyük düşmanı şeyde aramayalım yani. Çok dışarılarda, devlet olarak, şey olarak değil, nefsimize bakmamız lazım. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en önemli sığınma dualarından bir tanesi neydi? Bir an için bile beni nefsimle baş başa bırakma. Şimdi en zararlı düşmanın nefis, en büyük düşmanımız nefis ve bu bir an için bile Peygamberimizin sığınma dualarından birisi olduğunu düşününce itimat edebilir miyiz? Onunla yani bu dualar, bu hadis-i şerifler de bununla herhalde biraz daha birleştirmek lazım. İhlas da bizim çıkış yolumuz. Başka alternatifimiz de yok yani bu durumda. Çünkü en zirve noktada bile kurtuluşun bu olduğunu peygamberler hem olaylarda hem de hadis-i şerif olarak bize ifade etmişler yani. Nefis noktasında çok ciddi bir taşidat var. Yani hem hadis-i şerif bazında hem de bu Kur'an ayetlerinde değil mi? Nefs-i emmare itimat edilmez, güvenilmez. Bir an için bile güvenilmez. Yani bu istikamette hani bazen de örnek veriyoruz elli sene altmış sene istikamette gidilmesi de sonraki süreci şey değil. Devam ettirecek bir şey değil. Ki yine bir yirminci lemadaki hadis-i şerifi de hatırlarsak bilenler, yaşayanlar, ihlaslı olanlar kurtuluyor ama ihlaslı olanlar da her an bir kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya olduklarını biliyoruz. Dolayısıyla Burada itimat edilmez. İnsan nefsiyle baş başa kaldığında bir peygamberin dahi sarsılma durumları var. E bizim zaten yani çok ciddi manada sıkıntı olduğunu ifade ediyor yani.
<laughs> Enaniyet de önemli burada.
Bir sonraki cümle değil mi? Enaniyet ve nefs-i emmare sizi aldatmasın diyor.
Enaniyet ve nefs emmare.
Hı.
Enaniyet insanı her zaman aldatır.
Hı.
Neydi enaniyet? İnsanın her şeyi benim, ben yapıyorum, ben ediyorum demesi enaniyet.
Evet.
Hatta öyle bir enaniyet ki Rablık iddiasında bulunacak bir şeydi.
Mefhum rububiyete kadar değil mi?
Ramazan'da bak.
Evet.
Rablık iddia edecek kadar yani.
Evet.
Bu dehşetli bir şeydir bu enaniyet.
Enaniyet.
Bu enaniyet meselesi halledilmezse, yani insan kişiliğini, benliğini kontrol altına almazsa, ihlas ile, Kur'an iman hakikatleriyle o enaniyetinin hakikatini bilmezse, mahiyetini ve ona göre yönlendirmezse ve kontrol etmezse insanı, nefsini de şey yapabilir, değil mi?
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Rab şey yapar, tayin eder.
Evet. Mefhum rububiyete kadar gidecek.
Onu yutar yani.
Yutar.
Çok dehşetli bir şey ki onu ancak ateş paklar.
Hmm. Evet. Başka?
Rablık iddiasını ve şeye ancak ateş, yani başka böyle şeyler, şeye ancak e, açlık yani onu hallediyor.
Hmm. Hı hı.
Dolayısıyla enaniyet önemli. Her şeyi halletsen de bu enaniyet meselesini diyelim ki tefsirde Risale-i Nur halletmeseydi yine bu işin içinden çıkamazdı.
Çıkamazdı. Yok.
Önemli bir şey bunlar.
Tabii.
Bunlar her şeyin alt boyutu, duygusal boyutlarıdır.
Tabii.
Enaniyet nedir? İnsanı nasıl mahveder? Nasıl terbiye edilir? Nasıl eğitilir? Nasıl kontrol altına alınır? Bütün bu boyutlarını Risale-i Nur'un muhtelif yerlerinde Bediüzzaman ne yapıyor? Bunu izah ediyor, ortaya koyuyor. Nefs-i emmarenin özelliği de zaten neydi? Ya bütün kötülüklerden hoşlanan, zevk alan bir şey. Ruhumuzun ham haldeki hali.
Hali.
İşte onu inşallah ancak ihlas ile bu enaniyeti ve nefs-i emmareyi gemleyebiliriz.
Evet.
Kontrol altına alabiliriz.
Yani enaniyeti Üstad Hazretleri çağın hastalığı olarak ifade ediyor. Yani böyle şu an tabii gündemimizde biyolojik hastalıklar, salgınlar vesaire çok şey. Ama bu salgın hastalıklar dünya hayatını tehdit eder veya kalitesini bozar. Geçici bir süreliğine hasta olursunuz ve şey. Bu enaniyet olayı insanın ahiretini de yakar. Yani bu e, şey eğer gemlendirilmezse ki aslında bunun veriliş maksadı, az önce dediğiniz şey çok nokta, önemli bir nokta. Yani veriliş amacı bilinmediğinde insan bütün güzellikleri, bütün hoşlukları kendinden biliyor. Enaniyet, ego müthiş bir derecede kabarıyor. Allah'ın ihsanı olduğunu, ikramı olduğunun farkına varamıyor. İnsan kendinde bilirse az önce ifade ettiğiniz Rablığa kadar giden bir yolun da e, açılmış oluyor. Demek ki bu enaniyet hakikaten insanın İçini ilgilendiren ve bu enaniyet kabardıkça da insan nefsine de hoş geliyor. Yani birisi dese ki sen çok ilim sahibisin, hitabetin çok güzel, sen de şöyle şöyle güzel meziyetler var ve birçok insanda bu meziyetler yok. Şimdi bu insanı düşündüğünde, nefsiyle baş başa kaldığında nasıl etkiler? Değil mi? İnsan cazip gelir, nefsi emmaresine hitap eder, cazibe oluşturur. İşte burada da o enaniyetle nefsi emmare arasında çok ciddi, çok sıkı bir ilişki olduğunu görüyoruz. Yani birinin kabarması öbüründe ne yapıyor? Tetikliyor gibi de bir ilişki olduğunu da söyleyebiliriz. Ve e, enaniyet ifadesinin de herhalde biyolojiden dünyayı ilgilendiren, bu kadar daldık ya biz dünyaya, ahirete ile ilgili bir durumu da biraz daha uyandırıyor sanıyorum. Yani mesela biz şu an bir buçuk iki senedir dünya olarak koronavirüsü konuşuyoruz. İşte hastalığı kapar mıyım, virüs bana bulaşır mı? Bir artık zaten bir grip olduğu, yüzde birinin belki vefatına sebep olduğu, o da belli bir yaşın üzerindeki ve birçok hastalığa sahipsen hani vefatına vesile olduğu, vazifeperver bir memur olduğunu mesela biz Risale-i Nur'dan öğreniyoruz. Enaniyet de kötü bir şey değil. Aslında insanın terakki etmesi için, aynı şeytanların yaratılması gibi bu hikmetleri Risale-i Nur'dan ancak öğrenebiliriz. Öbür türlü büyük bir düşman, büyük bir şey, hep bir karanlık bir dünya var burada. Yani şimdi bu kavramların, Allah bunları niye yarattı? Bizde niye enaniyet var? Niye nefis var değil mi? Bunları niye terbiye etmemiz lazım? Ne maksatla verilmiş? Mahiyeti nedir? Özellikleri nedir? İşte bunlar ancak Risale-i Nur'la açılması mümkün olan durumlar.
Şimdi bu enaniyet gerçekten dehşetli bir şey ve aldatıyor insan.
Aldatıyor, evet.
Sık sık söyleriz. Ben yaptım.
Hmm. Aa, evet.
Ben keşfettim.
Ben ya.
Ben buldum.
Ya.
Ben şöyle yardım ettim insanlara. Ben elinden tuttum. Adamı ben kurtardım.
Ben evladım, değil mi?
Bu, bunu bir bilmeyerek veya içinde olarak sık sık söylüyoruz. Bu enaniyetin bir hilesi, bir oyunu, bir destesi.
Doğru.
Sen neyi yaptın?
Ya. Ne yaptın?
Ne yapıyorsun ki? Senin gücün ne?
Ya.
Enani, o benliğimizin şeyi nedir? Mefhum bir şey yok aslında. Ve sen neyle yaptın? Bir şeyi düşünün, hizmetçiyi düşünün. Bir çiftlikte, ırgat orada.
Evet.
Sahipçi, bu çiftlik benim diyor.
Değil mi?
Ben yapıyorum, ben ekiyorum, ben bunları şey yapıyorum.
Ona geliyor.
Ben olmazsam bu çiftlikte bu, bu şeyler olmaz yani.
Ya. Ya.
Sen nesin ya?
<laughs> Vazife şeyin de.
Çiftlikte nesin yani?
Evet. Evet.
Sana değil mi o çiftlik sahibi sana bu şeyleri vermezse, seni çalıştırmazsa, seni istihdam etmezse, seni korumazsa, seni muhafaza etmezse, o gücü vermezse, o yetkiyi vermezse veya kahyayı düşünün.
Hmm. Değil mi?
Ne, ne iş yapabilirsin ki?
Güzel.
Enaniyet böyle bir şey.
Güzel.
Her şeyi ben yaptım, ben ettim. Bir enaniyetin ikinci bir boyutu oyunu var.
Evet.
Bütün olumsuzluğu, olumsuz olarak yaptığı şeyleri de başkasına veriyor, kadere veriyor.
Evet.
Ben yapmadım.
Evet.
Kim yaptı? Kader yaptı.
Kader yaptı.
Halbuki tam tersi.
Tam tersi, evet.
İyilikler ve güzellikler ve olumlu şeyler senin değil.
Güzel.
Ama bir tam tersine yapıyor. Olumsuz şeyler senin. Mesela ne, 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 ne diyelim? Diyelim ki namaz kılmak. Şimdi namaz kılmak ben kıldım. Evet kıldın ama Cenab-ı Hakk'ın verdiği, verdiği güçle, verdiği iradeyle, verdiği emirle, verdiği suyla, ayakta durarak verdiği derman ile, verdiği emir ile, gönderdiği Kur'an ile namaz kılıyorsun.
Tabii. Güzel.
Buna sahip çıkamaz.
Güzel.
Ama kılmazsan kabahat sende.
Bir şey yapmıyorsun. Kabahat sende.
Niye? E bütün bunlar verilmiş olduğu halde yapmadın.
Yapmadım. Evet.
Dolayısıyla yani namaz kılmamak için de bir şey yapman gerekmez.
Yapmamalı.
Bir güç olmayla durduğun yerde kılmamış olursun ve kabahat senin olur.
Evet. Bu kadar. Güzel.
O zaman işte nefis burada böyle bir aldatmacanın içine giriyor.
Hmm.
Ben yaptım, ben ettim, ben oldum. Bütün olumlu şeyleri kendine alır.
Hı hı.
Ama bütün olumsuzlukları kadere ve şeye yükler.
Güzel.
Halbuki çok dehşetli bir oyun yani.
Oyundur.
Enaniyetin bu, nefsin bu boyutunu insan bilemezse iyilikler Allah'tandır, şerler, kötülükler bizdendir ki bizden kaynaklandığı da zaten o apaçık görüyoruz ama nefsin böyle bir oyunu var.
Hmm. Var. Yani tam bu izahatınız Nisa suresinin yetmiş dokuzuncu ayetin meali. Yani bütün iyilikler Allah'ın ikramıdır, bütün kötülükler de nefsinizdendir mealen ifade ediyor. Ve bunu da Üstad Hazretleri az önce izah ettiğiniz gibi bir iyiliğin vücuda gelmesi için milyonlarca şart lazım namaz. Allah demek için, Allah diyebilmek için havanın yaratılmış olması lazım. Sağlık lazım, yüz trilyon hücre, sırf bize bakan milyar, binlerce hormonun, şu galaksilerin değil mi? Yaşamak lazım ya. Yaşamanın da şartları. Biz sadece istiyoruz, Allah yaratıyor. Yani milyonlarca şart içerisinde tek bir şey var bizim fonksiyon. Ben yaptım dediğimizin altyapısında istemek var. O isteğimizi de gerçekleştireceğimiz irademiz, kudretimiz, hiçbir şeyimiz yok. Onu da ihsan eden Rabbimiz. Dolayısıyla milyonda, milyarda bir payımız olmayan şeyi ben yaptım demek ciddi bir zulüm. Ama dediğiniz gibi yani yapmamak da nefsimizden kaynaklandığında ayrıca Nisa yetmiş dokuzda da anlıyoruz yani.
Mutemetler vardı eskiden, maaş dağıtanlar.
Evet.
Mutemet, itimat edilip maaşı dağıtır.
Evet.
Veya veznedar.
Veznedar. Hmm.
Veznedar şeye sahip çıkamaz.
Evet.
Enaniyet böyle bir şey.
Ya.
Veznedar diyor ki ben veriyorum. Ben olmasam sana bu paraları kim verecek?
Evet.
Benim bu iş ya.
Değil mi?
Nefis diyor, ben, sen kimsin ya veznedar?
Kimsin?
Sana veznedar tevziat, dağıtıcı demektir yani.
Emanetçisin. Dağıtıcı. Hmm.
Kendi, senin değil bu paralar. Bu mal senin değil, sen de var, sen sadece tevzi ediyorsun.
Emanet veriyor. Evet.
O zaman ona sahip çıkamazsın.
Dağıtıyorsun. Hmm.
Enaniyet böyle bir şey. Sahip çıkar her şey.
Evet.
Olumsuzlukları başkasına yükler.
Olmuş şey.
Olumlu ve güzel şeyleri Kendini alır.
Bu ne büyük bir sapmanın da ifadesi. Demek ki Nisa yetmiş dokuz, Üstad'ın açıklamaları bunun tam tersi. Aslında Kur'an çizgisine bizi getiriyor.
Hı hı.
İyilik varsa ben yok yani. Ondan sonra ve bunun mantıksal açıklamasını da ortaya koyuyor. Evet, ihlası kazanmak ve muhafaza etmek ve manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun. Şimdi bu cümle çok önemli Ali abi. Dört tane düstur okuyacağız inşallah. Allah nasip ederse. Bu dört düsturun üç tane amacı varmış. Neymiş? İhlası kazanmakmış birinci amacı. Sonra ikinci amacı neymiş? Muhafaza etmekmiş. Üçüncü amacı da manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun. Yani biz en önemli derdimiz Allah'ın rızasını kazanıp kazanmamak. En büyük derdimiz bu. E kazandık diyelim onu. Yani zirveye çıktık diyelim. O zirveyi muhafaza etmek lazım. Hemen çıktık indik değil yani. O mu-, ama anlaşılan o ki hani bu paragrafın başında da dediler yani mühim ve büyük bir umur hayriyenin çok muzır manileri olur. E, manileri defet demek o zirveden o muhafazaya bir hücum olacak, bir saldırı olacak. O manilerin de e, def edilmesi lazım. Onların nasıl def edileceği noktasında da bu düsturlar bizim e, ne diyor? Rehberiniz olsun. Ya, yol haritamız e, ifade ediyor. Çok önemli bir nokta.
Şimdi sağlığı kazandı.
Evet.
Tamam. Yiyecekler, besinler vesaireler.
Evet.
Ama muhafaza etmek önemli.
Çok önemli.
Her an mikroplar geliyor.
Geliyor.
Hastalıklar her an hücum ediyor.
Evet.
E, yani kazanmak ayrı bir konu.
Evet.
Sonra muhafaza etmek ayrı bir konu.
Korumak.
Dolayısıyla manileri def etmek lazım. Şimdi burada bu cümlede üstadın ortaya koyduğu önemli bir mesele daha var.
Evet.
Çok yani diğer alimler, yani dindarlar, İslamiyet'i tebliğ edenler sadece iddia boyutundadırlar.
Hmm.
İhlaslı olmamız lazım.
Hı.
İhlası kazanmamız lazım. İhlas yoksa sonumuz hüsrandır.
Hiçbir şey yok.
Bu kadar.
Evet.
İhlas nedir? İhlastaki kuvvetler nelerdir? İhlas nasıl kazanılır? İhlas nasıl muhafaza edilir? İhlas manilere nasıl def edilir?
Düsturları, manileri tabii.
Bunun prensiplerini Üstad bütün boyutlarıyla ortaya koyuyor.
Elhamdülillah tabii.
Diğer alimlerden, diğer müfessirlerden Bediüzzaman'ı ayıran nokta bu.
Bu.
Risale-i Nur iddia değil, iddia içinde bürhandır, ispattır.
Evet. İspattır.
Davayı ispattır.
Evet.
Yani ihlas ne? İspat ediyor bir.
Evet.
Yani sadece bir de iddia etmiyor.
Aklımızı, kalbimizi, vicdanımızı, hislerimizi, nefsimizi, enaniyetimizi, nefsi emmaremizi yoğuruyor, terbiye ediyor.
Bizi. Evet. Tabii.
Yani bütün şeyleriyle sadece yemek yemek lazım.
Değil.
Yememiz lazım. Aç kalırsak perişan oluruz.
E nasıl yiyeceğiz? <laughs> Çok önemli ya. Evet.
Böyle bir şey iddia etmek var.
Hmm.
Bediüzzaman nasıl yemek yememiz lazım gelmeden önce gıda nasıl üretilir?
Evet.
İhlasın, ihlasın ta- şeyi nedir? Hangi tarlada? Ne, nasıl ekilir?
Evet.
Nasıl hasat edilir? Ondan sonra bu hasat edilen şey, gıda şeyleri nasıl öğütülür?
Bütün aşamalar.
Nasıl yemek yapılır?
Hı hı.
Ve nasıl servis edilir?
Evet.
En ince noktalarına kadar ihlası ve diğer ele aldığı bütün meseleleri getirip önümüze koyuyor.
Koyar. Elhamdülillah.
Hazırlıyor yani bütün şeyleri.
Hmm, evet.
Bütün boyutlarıyla hazırlıyor. Hangi yemeğin ne kadar ne, ne zarar vereceğini, onun boyutlarını, sınırlarını değil mi? İhlasın boyutlarını, enaniyetin boyutlarını, sınırlarını vesaire bütün bunları bu açıdan da bakıldığında Risale-i Nur muhteşem bir nefis terbiyesi ve duygu ve nefis terbiyesi kitabıdır yani.
Evet. Tabii bir sürü dereceler. Hmm. Elhamdülillah.
Bu zamanın en mühim bir tekkesi ve zaviyesidir.
Hmm.
Medresesidir ya.
Hmm.
Eğitim ve terbiye şeyleri ne yapıyor? Burada veriyor.
Allah razı olsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim Ali abi.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah feyzimizi artırsın.
Amin inşallah. Evet, dersimizin sonuna geldik. Yeni Asya Gazetesi EuroNur T V izleyicileri bir başka müzakere dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Cümleten selamun aleyküm.